Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim köstebek pasta tarifi. Öncelik mikserime üç tane yumurtayı alıyorum. bir su bardağı toz şeker, bir parmak eksik. Mikserimi çalıştırıyorum. Şeker ve yumurtayı çırptım. Şöyle yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı süt. Tekrardan mikserimi çalıştırıyorum. Unumu arkadaşlar bir eleğe aldım. Şöyle eliyorum ki topaklanma olmasın. üç yemek kaşığı kakao. Şöyle biraz daha. Kabartma tozu ve vanilya eliyorum. Eleme işlemi bitti. Mikserimi çalıştırıyorum. Kuru malzemeleri kattıktan sonra arkadaşlar yüksek ayarda çalıştırmıyoruz. En düşük ayarda sadece kuru malzemeler ve sıvı malzemelerin karışmasını sağlıyoruz. Kekimi çırpma işlemi bitti. Kalıbımı alıyorum. Kek harcımı arkadaşlar şöyle bir kelepçeli kalıba aldım. Zeminini yağlı kağıtla kapladım ve duvarlarını tereyağla yağladım. Ve şöyle birkaç kere tezgaha vuruyorum ki hava kabarcıklarının çıkması için. Kekim fırına gitmek için hazır. Köstebek pastamın kekini fırına pişmesi için verdim. Kremasını hazırlıyorum. Nişasta, şöyle ve un ilavesi yapıyorum.
Bir tane yumurta sarısı ve sütümü almaya çalışıyorum. Sütümü ilave ediyorum. Toz şekeri unutmuşum. Toz şekeri alayım. Toz şekeri kattım. Ve ocağımın altı kapalı. Bütün malzemelerimi karıştırıyorum. Topaksız olana kadar. Şöyle dibe yapışmış nişasta hemen dibe çöker. Nişastayı şöyle aldım. Ve karıştırma işlemim tamam. Ocağımın altını açıyorum ve kremamı pişiriyorum. Kremam pişti. Kıvam şekilde ve bir yemek kaşığı şöyle tereyağı alıyorum. Tereyağını eritiyorum. Şöyle. Tereyağını erittim. Ocağımın altını kapatıyorum. Kremamı hafif ılıması için kenara aldım. Kremamın içine arkadaşlar bir paket krem şanti ilave ediyorum. Ve krem şantiyi kremama yediriyorum. Kremam kenarda beklerken e, üzerine kabuk tutmaması için e, arada karıştırmanız gerekiyor veya bir streç film kapatarak kabuk tutmasını önlemiş olursunuz. Krem şantiyi kremamıza kattıktan sonra mikserimize kremamızı üç dört dakika çırpıyoruz ve kremamı ben kenara aldım, soğuması için üzerine kapatıyorum. Kekimi arkadaşlar kürdanla kontrol ediyorum. Şöyle temiz çıkıyor, gayet güzel. Tam otuz dakika pişti ve yeterli. Kekimi fırından alıyorum. Kekim soğudu arkadaşlar. Mutfakta ben böyle bir cetvel kullanıyorum. Kalıp ölçülerimin bilgisini size doğru verebilmek adına. Ve cetvelimle ölçüyorum. Şöyle iki santim dıştan bırakıyoruz. Ve pastamı şöyle tabanına gelmeyecek şekilde bıçakla çizik atıyorum. E, kek çatlamış patlamış sorun değil, önemli değil. Zaten üst kısmını e, mutfak robotundan geçiriyoruz. Yani incelteceğiz. Şöyle çizikleri atayım. Şöyle aldım. Kaşıkla arkadaşlar şöyle oyaraktan her tarafındaki kaşıkla şöyle toparlama yaptım. Kekimizin içerisini boşaltmış olduk. Kekimizi ıslatıyoruz sütle.
Islatmış olduğumuz kekimizin içerisine krema alıyorum. Şöyle. İsteğe bağlı e, damla çikolata serpiyoruz. İstemezseniz e, şart değil arkadaşlar. Ben şöyle biraz görsellik açısından çikolatası olsun istedim. Boşlukları kremayla dolduruyorum. Şöyle. Kekimin parçalarını mutfak robotundan geçirdim şöyle. Ve köstebek pastamızın son aşaması. Köstebek pastam hazır. Buzdolabında bir iki saat dinlendiriyorum. Daha sonra servis ediyorum.
Bir.